Merhaba. Bugün sizleri astrolojinin en ilginç ve karmaşık aşklarından biriyle tanıştıracağım. Balık ve Başak Burcu ilişkisi. Bir yanda duygularının okyanusunda kaybolan balık, her anı sevgiyle, hayal gücüyle, sezgilerle yaşayan suyun mistik çocuğu. Diğer yanda gerçekçiliğiyle bilinen, hayatı düzen, plan ve analizle kontrol altında tutmaya çalışan Başak. İlk bakışta bu ikilinin uyumsuz olduğunu düşünebilirsiniz. Ama işte astrolojinin o büyülü yasası devreye giriyor. Karşıt burçlar birbirini çeker. Ve Balık ile Başak, astrolojik çemberde birbirlerinin tam zıttı. Yani ya bir bütün olurlar ya da birbirlerini tüketirler. Peki bu ilişki gerçekten olur mu? Başak, balıkın hayal dünyasında kaybolmadan onunla aşkı yaşayabilir mi? Balık, Başak'ın mükemmeliyetçi eleştirilerine dayanabilir mi? Yoksa bu ilişki rüyalar ve gerçekler arasına sıkışıp kalmaya mı mahkum? Tüm detaylarıyla konuşacağız. O yüzden videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve takip etmeyi unutmayın. Çünkü burada astrolojinin gizemli dünyasını birlikte keşfedeceğiz. Şimdi bu aşkın büyüsünü ve çatışmalarını derinlemesine inceleyelim. İlk buluşma. Karşıtların mıknatısı Balık ve Başak'ın ilk buluşmasını düşünün. Bir kafede oturmuşlar. Balık, gözlerinde romantik bir ışıltıyla Başak'ı izliyor. Kafasının içinde, acaba o da benim gibi hissediyor mu diye düşünürken, Başak kahvesine şeker atarken bile detaylara takılmış durumda. Garson bu şekerliği neden böyle düzensiz bıraktı ki? İlk buluşmada dikkat çeken şey şu olur. Balıkın gizemi ve Başak'ın dikkati. Başak, balıkın o derin bakışlarında saklı olan hayalperestliği fark eder ama çözemez. Ve işte o çözemediği şey Başak için bir merak unsurudur. Balıkse Başak'ın kendisini dinlerken yüzündeki o dikkatli ve ilgili ifadeye hayran kalır. Çünkü balık anlaşılmak ister. Ve Başak ilk etapta tam da bunu sunar. Ama burada kritik bir astrolojik etki var. Ay ve Mars'ın konumu. Ay, duygusal ihtiyaçları gösterir. Balıkın ayı genelde romantizm ve huzur isterken, Başak'ın ayı güven ve düzen arar. Eğer iki ay burcu su ve toprak elementinde uyumluysa, bu ilişki için güçlü bir temel oluşur. Mars ise fiziksel çekimi ve arzuyu belirler. Mars balıkta olduğunda romantizm ve hayal gücüyle beslenen bir çekim oluşur. Mars Başak'ta ise fiziksel temas titizlikle ama tutkuyla yaşanır. Eğer bu Mars enerjileri birbirine destek oluyorsa, o ilk buluşma büyülü bir anıya dönüşebilir. Peki ilk